Arkadaşlar herkese merhaba. Olimpiyatçılar için kolay ama olimpiyatçı olmayanlar için biraz zorlayıcı olabilecek bir soruyla karşınıza geldim. Sorunun zorluğu ne yapacağınızı bilememenizden değil, tam tersi bilmenizden ama çok zahmetli olmasından geliyor. Çünkü birçok kişi burada 6480'in pozitif tam sayı bölenlerini bulup daha sonra toplamaya çalışacaktır. Ama bunun zaten birçok pozitif tam sayı böleni vardır. Öncelikle onu bularak başlayalım. Şimdi 6480'i asal çarpanlarına ayıracağım. Sonu sıfırla bittiği için zaten bunun içinde bir tane 5 çarpanı var. Bunu 5'e böldüğünüzde de arkadaşlar 1296 gelecek. Ve onu da 2'ye böle böle giderseniz 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 gelecek. O zaman bunları bir yazalım. Şimdi nasıl buluyordum pozitif tam sayı böleni sayısını? Tüm asal çarpanların üzerlerini 1 arttırıp daha sonra çarpıyordum. 1'in üzerine 1 arttırdım 2, 4'ün üzerine 1 arttırdım 5, 4'ün üzerine 1 arttırdım 5. Bakın bunu çarptığımız zaman 50 tane pozitif tam sayı böleni geliyor. Yani siz bu 50 taneyi bulacaksınız, bir de daha sonra toplayacaksınız. Oldukça zahmetli. Hadi 150 tane pozitif tam sayı böleni çıksaydı o zaman iyice zor olacaktı. O yüzden tabii ki biz bu yola hiçbir şekilde girmeyeceğiz. Öncelikle şunu fark edeceğiz ama. Arkadaşlar 6480'in bölenleri yalnızca 2, 3 ve 5'ten oluşabilir. Yani bunun tüm bölenleri 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 5 üzeri z formunda olmak zorunda. X'imiz 0'dan 4'e kadar her şeyi alabilir. Y'miz 0'dan 4'e kadar her şeyi alabilir. Z de yalnızca 0 ile 1 alabilir değil mi? Mesela atıyorum bunun pozitif tam sayı bölenleri şunlar olabilir. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 0. Ya da atıyorum 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Yani bu şekilde toplamda 50 tane pozitif tam sayı böleni varmış. Ama ben şu an şunu fark ediyorum. Diyorum ki senin tüm pozitif tam sayı bölenlerin bu 2'lerin, 3'lerin ve 5'lerin çarpımından ibaret. O zaman ben seni şöyle yazabilirim. Bakın 2 üzeri 0'dan 2 üzeri 4'e kadar hepsini alabilir. Sonra 3 üzeri 0'dan 3 üzeri 4'e kadar hepsini alabilir. Onları da yazalım arkadaşlar. En sonda 5'lerden alacak zaten. Çarpı 5 üzeri 0 çarpı artı 5 üzeri 1 oldu. Bakın 5 terim burada var, 5 terim burada var, 2 terim burada var. Zaten bunları çarptığınızda da yine 50 tane çarpım yapacağınızı görüyorsunuz. Çarpımların her birinin sonucu bir tane pozitif tam sayı böleni verecek. Mesela bakalım arkadaşlar şöyle. Burada 2 üzeri 0 alırım, buradan 3 üzeri 1 alırım, buradan 5 üzeri 1 alırım. Buradan 2 üzeri 1 alırım, buradan 3 üzeri 2 alırım, buradan 5 üzeri 0 alırım. Yani gördüğünüz gibi her bir çarpım 2'lerden bir tane, 3'lerden bir tane, 5'lerden bir tane anlamı sahip olacak. O da tüm pozitif tam sayı bölenleri verecek. Ben zaten şunu biliyordum. Bakın 2 üzeri 0'dan 2 üzeri 4'e kadar toplanmış. Benim bir formülüm vardı. O bana ne diyordu? A üzeri 0, A üzeri 1 bu şekilde gidiyorum. En son A üzeri n'e kadar gidiyorum. Bunun toplamı neydi arkadaşlar? A üzeri n artı 1 eksi 1 bölü A eksi 1'di. O zaman doğrudan bunu uygulayacağız. Bakın sen 2 üzeri 5 eksi 1 bölü 2 eksi 1'sin. Yani 1. O yüzden yazmaya ihtiyaç duymuyorum. Burası arkadaşlar son terimin üzerine 1 arttırdım. 1 çıkardım bölü 3 eksi 1 yani 2. Son olarak burayı zaten formül uygulamaya gerek yok. 1 artı 5'ten doğrudan 6. Şimdi sizlere hesaplayabilirim. 32 eksi 1'den 31.
243 eksi 1 bölü 2'den 121 ve son olarak 6 geldi. Yani aslında soru benden şunu istiyormuş. 31 çarpı 121 çarpı 6'nın 7 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyormuş. Şimdi 31'in 7 ile bölümünden kalan arkadaşlar 3'tür. Çünkü 28 tam bölünüyor. 121'in de 2'dir. Çünkü 119 7'nin 17 katı. Ve son olarak burada da 6 kaldı. Yani ben şu yukarıdaki sayının 7 ile bölümünden kalana bakacağım ama şu aşağıdaki sayının 7 ile bölümünden kalana bakarım. Sizleri de çarptığım zaman 6 kere 6'dan 36 geldi. 36'nın da 7 ile bölümünden kalan 1'dir. Demek ki cevabımız 1'miş arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim ve SS almak isteyenler için şöyle küçülteyim ekranı. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Bu arada bunu öylesine söylemiyorum. Gerçekten beğenmeniz ve abone olmanız kanalımı tabii ki daha ileriye taşıyacak. O yüzden izleyen ve beğenen çok kişiden beğenmesini, videoyu beğenmesini rica ediyorum. Bunun dışında başka güzel sorularda görüşmek üzere. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin.